Selam arkadaşlar. Ee, tekrar John Wick e, dördün ikinci videosuyla karşınızdayız. Rabbimin rahmeti, bereketi, nuru üzerinize, üzerimize olsun. Ee, dediğimiz gibi John Wick karakter olarak, yani bunu Batı senaristleri, Masonik, e, Illuminati e, kişilikleri, ajanları, işte üyeleri tarafından e, yapılan bir film. O nedenle içeriğinde e, İslam'ı ve Türklüğe ait bazı üstü kapalı mesajlar verdiğini, e, direkt de anlattığını, hemen hemen bütün kullanılan sloganlar falan işlediğini John Wick bir ve üçten dolayı anlattık. Şimdi muazzam bir finalle sahnelenen John Wick dört. Yani burada da e, e, çok ilginç olaylar, yani güncelde olan olaylar var. Bir de ilerisi için olabilecek olayları burada işlemişler. Şimdi özellikle filmin başında e, John Wick'e, John Wick'e neyse, Jonathan neyse Japonya'ya gidiyor. Japonya'da da yine dostu. Malum biliyorsunuz Türkiye'nin Japonya ile ilişkileri, işte Osmanlı döneminde gönderilen gemi vesairelerden bu tarafa. Bir de Japonya'nın NATO'ya girme arzusu var. Özellikle Çin ve Kuzey Kore tehditine karşı. Kuzey Kore sürekli Japonya'nın üzerine füze denemeleri yapıyor. Bu nedenle biliyorsunuz Abe Kobe, Abe başbakanları vardı eski. Onu suikastla öldürdüler. Filmin başındaki işte o öldürülen Japon kişi Shakira diye herhalde filmde geçiyor. O onu temsil ediyor. Yani burada onun da NATO'ya girme şeyi var. Özellikle o gözü, gözü kör Çinli öldürüyor. Hatta öldürmüyor, bırakıyor, yaralıyor. O bir daha bir hamle yapıyor ona karşı. Hamle yapınca öldürmek zorunda kalıyor. Kör Çinli. Neden Çinli'nin filmde kör olarak işlendiğini de anlatacağım kardeşlerim. Burada Japonya Çin arasında, yani o kişinin suikastla öldürmesini güncel bir olay. E, ve e, bu filmin çekildiği tarihle bakmak lazım. O e, cinayet tarihinden önce mi sonra mı vesaire, onları da araştırmak lazım. Ben o kadar detaylara girmeyeceğim. Sadece filmde gördüğümü ve bildiklerimi Allah'ın bize nasip ettiği şekilde onları anlatacağım kardeşlerim. Çinliler tarafından öldürülmüş oluyor Japonya. Bunu böyle bilelim. Ondan sonra e, ne oluyor peki? E, oradan çıkıyorlar. E, tabii John Wick de orada savaşarak, vuruşaraktan oradan bir şekilde çıkıyorlar. Bu ailelerden bahsediyorlar filmde. Aile işte Avrupa Birliği, Batı ailesi, Doğu ailesi vesaire diye bunu böyle belirtelim. Burada Birleşmiş Milletler var, NATO var ve e, Yine e, dünya devletlerinin sayısını belirten simgeler, işaretler var. Bunları anlatacağım kardeşlerim. Şimdi oradan John Wick'e e, işte bu tetikçileri gönderen, işte gözü kör Çinli'yi tutanın kim olduğunu soruyor. Hatta filmin başında zaten o, o Paris'te geçen Fransızla başlıyor. Onun öldürmeleriyle başlıyor. Ta Japonya'ya uzanıyor. Buradaki Fransa'da e, anlatılan şey Macron'dur. Macron işliyor. Macron e, yaklaşık iki bin yılından beri başlayan iki bin yirmilere kadar e, sömürgelerinde bir geriye gitme, sömürgelerini kaybetme durumu var. Bunu gerek Libya üzerinde olsun, Afrika ülkelerinde olsun, o zenci de var. Afrika, Afrika'yı temsil ediyor filmde köpeğiyle zenci. Hadi e, is, isimsiz diye, ismi olmayan kişi diye adlandırıyor. Çünkü Afrika'yı biliyorsunuz o hale getirdiler. Sömürüyorlar. Özellikle e, onunla e, Fransa'yı temsil eden kişi diye aslında üst aklın, Yüksek Konsey'in, yani bu Birleşmiş Milletler, NATO, G sekiz, G yirmi, işte Doğu bloku, Batı blokunun üstünde bir gücün olduğunu, hani daimi Birleşmiş Milletler'in beş daimi temsilcisi var ya, bunlardan birinin onun olduğunu, bununla duello yapabilmen için John Wick'in o aileden birinin olması gerekiyor. O aileden değil. Yani Birleşmiş Milletler'in beş daimi temsilcisinden biri olmadığı için direkt bununla masaya oturup anlaşma veya düello yapma şansı yok. Bu John Wick'e işte Türkiye'yi anlatıyoruz ya, Recep Tayyip Erdoğan şu an ne oldu? Önceden işte bir daimi temsilcilik vardı. iki yıllığına, üç yıllığına. Onu da geçici temsilcilik vardı. Onu da aldılar. Şu an Türkiye iki yüz sekiz ülkenin içinde, yani o durumda değil. on iki üyenin Birleşmiş Milletler'de veto hakkı var. beşi daimi ülke. Bu beşinin haricinde diğerlerinin bir fonksiyonu yok. Bu beşinin ayrı kartlar var. İşte bu beş kişiden, imtiyazlı beş kişiden biri olmadığı için John Wick bununla düello edip savaşamıyor. Yalnız e, Continental Otel'in sahibi Winston, yani NATO Genel Sekreteri e, Jeff Stoltenberg var ya bugünkü, o Türkiye ve Recep Tayyip Erdoğan yanlısı, onu destekliyor. Yani burada NATO, Türkiye ve John Wick'e, yani Tayyip Erdoğan'ı destekliyor. Üst akıl Fransa, Fransa üzerinden Macron, Macron'u kullanarak da işte Azer, e, Ermenistan sömürge kullandıkları yerler, Türkiye'ye baskı kurma. Zaten filmin bir sahnesinde işte o Continental e, otelin müdürü Winston, John Wick'e diyor ekrana koyacağım. Diyor bu e, seni öldürmek için bu göreve getirildi. O yüzden onu seçtiler diyor.
Hani e, özellikle üst akıl, Yüksek Konseyi, işte şeytani yapı, Illuminati, Masonlar ne derseniz deyin. Filmde Yüksek Konsey diye işleniyor bu. Şimdi bunu da burada belirtelim. Yani Macron'u oynayan karakteri de tipine de baktığınızda birebir de benzer bir karakter koymuşlar. Macron'u biliyorsunuz her türlü e, olayların içinde filmde komple o var. Yönlendiren, adam tutan, yanına alan, işte Afrika'nın eline bıçak saplıyor. Yani burada e, silahla vuruyor ya diyor elini çekeceksin ya da bıçağı çekeceksin diyor. O elini çekiyor. Ne demek elini çekeceksin diyor. Çünkü Afrikalı zaman zaman John Wick'e yardım ediyor. Hani Türkiye'nin Tayyip Erdoğan'ın da Afrika ile olan ilişkilerini biliyorsunuz. Bu son dönemlerde işte e, e, bir Afrika ülkesinin e, başkanı da Macron'a ayar verdi. Ekranda da görüyorsunuz zaten. Bütün bunlara baktığımızda filmde de aynı şeyler devam ediyor, işleniyor. Ama e, filmin sonuna kadar e, özellikle tehditlere boyun eğmemek için çok direnen Afrikalı e, fiyatı arttırıyor John Wick'i öldürmek için. E, Fransızla işte o üst aklın adamı da, Yüksek Konsey'in adamı da, yani Macron e, buna direniyor. E, karşılıklı çatışmalar çıkarlar. Yani çünkü sömürgecilikle Afrika'yı Afrika'yı sömürdükleri için Afrikalılar özür dilemesini, büyük bir tazminat ödemesini istiyor. Filmde de bunu işte e, John Wick'i öldürme e, şeye çıkan, ilana çıkan rakamı sürekli artırıyor. kırk milyona kadar çıkıyor. Yani öldürmemek için bahane arıyor daha doğrusu. Evet, kritik bölgelerde, yerlerde işte John Wick'e yardım ediyor. Bunu belirtelim. Ama e, gözü kör Çinli e, Danili midir, Daniyen midir, nedir? Bu da e, Macron'un yanında ailesini ve kızını işte rehin almış. Bu John Wick'i öldürmesi karşılığında ailesini serbest bırakacağını bildiriyor. Ayrıca Ukrayna'yı temsil eden o, o bir oyuncu daha var, o iri yarı. İsmini unuttum onun. O da e, masada, bir masaya oturmuşlar. İşte Çin, Türkiye, e, Ukrayna, bir de e, Afrikalı. Aslında herkes Türkiye'yi öldürmek istiyor. Tabii bütün oklar bunu gösterirken e, bir tezgah kuran iri yarı olan Ukraynalı hile yaptığı için bütün oklar ona dönüyor. Buna dönünce de işte orada kargaşası tartışma, hatta diyor ki John Wick'e beni kıçımdan vurdu diyor.
Kıçından vurdun diyor. Bunun sebebi ne? Zelenski'nin bir açıklaması vardı. Türkiye'nin Rusya ile olan münasebetinde e, Türkiye bizi arkamızdan vurdu diye bir sözü vardı. Onu işte filmde kıçından vurmaya olarak gösteriyorlar. Arkandan vurdu gibisinden. Bunu da burada işliyorlar. Yani burada onu öldürüldüğü için John Wick tarafından yani Ukrayna'nın yok edileceğinin mesajını veriyorlar. Ukrayna diye bir yer kalmayacağını e, belirtiyorlar. Tabii bunu öldürürken de ailenin üyesi olması lazım. İşte Fransa'ya o üst aklın adamına karşı e, ne yapması gerekiyor John Wick'in? E, bir e, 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 mühür alması lazım. Damga ve mühür alması lazım ki ailenin üyesi olduğuna dair. Burada da bir kadın karşımıza çıkıyor. İşte bunun da diyor sen bizim işte Ermenistan'ı kastediyor. E, öldürdün diyor. Bunun karşılığında diyor senden böyleyiz öyleyiz ama diyor sen bir Ukrayna'yı öldürürsen diyor sana bu şeyi vereceğiz diyor. Daha John Wick de öldürdüğü için mühürü basıyorlar. Diyorlar sen de Belarus kardeşlerimizdensin diye hitap ediyorlar. E, Belarus'u da biliyorsunuz yani aslında burada Rusya'yı, Putin'i de e, ismini farklı benzer bir şey kullanıyorlar. Putin'e benzer isimler. Yani bütün karakterlerin isimleri de aynı, e, farklı da olsa hemen hemen çağrıştırıyor. Bunu belirtelim. İşte orada Türkiye'nin ve Tayyip Erdoğan'ın e, Rusya ile aynı blokta olduğunu, gücünü birleştirdiğini, bu ailenin üyesi olduğunu, Batı'ya kafa tuttuğunu, Batı'yı yok edeceğini, hatta bunu filmdeki e, Continental Otel'in müdürü de e, Macron'u işte Fransız'ı öldürmesini istiyor ki o da kendi görevine tekrar devam edebilmesi için. Çünkü Fransa üst akıl olaraktan her şeye karışıyor. Malum bugün Fransa'da olan olayların sebeplerinden çoğu da budur. Aslında üst akıl Fransa'yı yakıp yıkıyor Macron eliyle. Çünkü Macron Fransız gibi görse de, görünse de Fransız düşmanı. Çünkü üst akla hizmet ediyor. Keza e, bizdeki de öyle üst akıl üst akıl diye diye son dört yıldır üst akıl muhabbeti yok. Oraya bir hizmet ettiğini görüyoruz. Çünkü filmde bu da anlatılıyor. Ama dediğim gibi buraya kadar bu böyle. Şimdi Afrikalı'nın durumunu, Ukraynalı'nın durumunu anlattık. Peki orada Çin'in neden gözleri kör diye işlemişler? Burada üst aklın, Yahudilerin yani özellikle Çin'e gönderdikleri teknolojilerde bakın. Yüz tanıma sistemi, yolda işte kişi suçlu tanıma sistemlerinden kamera sistemlerini döşediklerini, Çinlileri kayıt altına aldıklarını, puan sistemi kurduklarını İşte e, bazen pilot bölge olarak diyoruz ya illerde yapılanları, bunlar Çin'i pilot bölge olarak aldıkları için bu verilere üst akıl sahip olduğu için Çin'in e, gözleri olan kameraları gözetleme şeyini onlar üstlendiği için Çin'i kör olarak burada eli kolu bağlıymış gibi gösteriyor. Eli kolu bağlı değil ama kör, göremiyor. Yani burada onu işliyor. Yani beş G teknolojisinden yüz tarama sistemine kadar üst aklın, yüksek konseyin Çin'e yerleştirmesinden Yahudilerin orada işte dediğimiz gibi bu işleri yapmasından dolayı Çin'i de bu anlamda filmde kör olarak anlatıyorlar. Tabii çok ilginçtir. Yani diğer sahneler bittikten sonra işte Japon Başbakan'ın filmde Japon'un öldürülmesi, Ukraynalı'nın öldürülmesi vesaire, tonlarca işte araya giren Amerikan ajanları diye gri kıyafetler, bunların öldürülmesi vesaire derken geliyorlar, bir saat belirliyorlar. altıyı üç geçe güneş doğuyor. Doğarken e, Paris'in bir tepesinde düello yapacaklar. İşte o hakkı kazanıyor John Wick. Yani Türkiye daimi temsilci olma şeyiyle korunuyor. Yani Rusya tarafından, Rusya'nın yanında yer aldığı için destekleniyor. Bu da Macron da onu yenemeyeceğini bildiği için hileye başvuruyor. Sabah altı olmadan John Wick'i diyelim, Türkiye'yi diyelim, yani orada altı diyelim, burada iki bin altıya kadar Türkiye'yi yok edip Tayyip Erdoğan'ı öldürmeye çalışacaklar. O tarihe çıkarmamak için. Şimdi özellikle John Wick üçte de bir plaka vardı. Plakada üç çizgi bir de yirmi altı rakamı vardı. iki bin yirmi altıya bir gönderme olabilir. Filmde de altıyı üç geçe, yani burada da yine e, iki bin yirmi altı olabilir. Bunu diyebiliriz yani. iki bin yirmi altının Mart'ına işaret etmiş olabilirler. Ama enteresan olan bir e, iki yüz yirmi iki basamaklı bir şey var. O Macron'un oraya çıkabilmesi için o Fransızın yanına, üst, Yüksek Konsey'in elemanının yanına. O her merdivenin başında da John Wick'in düşmanları var, saldırıyorlar. Tabii burada Çinli bu sefer buna yardım ediyor John Wick'e. Yani düşün bu şekilde John öncesinde tabii John Wick kendisi çıkıyor, çıkıyor, çıkıyor. E, geliyor tam tepeye yakın bir yirmi basamak falan kalırken oradan işte Amerikalılar falan neyse giriyorlar devreye. Vura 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 tekrar geldiği yere indiriyorlar, düşürüyorlar.
Burada neyi anlatıyor yirmi, iki yüz yirmi iki basamaktan? Yani dünyada devletlerinin iki yüz yirmi iki tane gibi devlet var. iki yüz sekiz tane devlet var normalde. Bunlar iki yüz yirmi iki basamak orada olduğunu anlatıyorlar. Burada G yirmiye girdiğini, ilk yirmi basamak kalaya kadar yükseliyor. Oradan tekrar tekme yiyor, dibe vuruyor. Şu an ekonomik olarak ve vesaire şu an dipteyiz. Tüm ülkelerin altındayız. Bunu film burada çok net gösteriyor. Yani oradaki iki yüz yirmi iki basamaklı şeyde çıkarken orada izin vermiyorlar. yirminin, ilk yirminin içine çıkıp hatta üste çıkıp orada mücadele etmesine engelliyorlar. Her türlü şantajı vesaire yapıp düşürüyorlar. Orada işte yine eşi, eşini görüyor vesaire. O anda Çinli geliyor. Ee, bir şekilde başlıyorlar yardım ederek birlikte yukarı vura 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 çıkıyorlar ve enteresan Çinli yardım ediyor. Ee, yukarıda işte Macron'la normalde savaşması gereken kişi Macron'un adamı Çinli olduğu için işte John Wick Çinli ile işte Donnie Yen'le e, orada da Kane diye geçiyor herhalde. China, Çin'e China diyorlar ya. Kane diye de ismi var. Kane diyorlar filmde. Onunla duello yapıyorlar. otuz adım, yirmi adım, on adım diye. Çok ilginç. Ee, bizim hadislerde ve bize nasip olanlardan hep ne diyorduk? Burada Türkiye kalacak, bir de Çin kalacak. Diğer tüm devletler e, tarumar olacak, tedavülden kalkacak demiştik. Bu film bunu öngörüyor kardeşlerim. Yani bu muhteşem finali bizim tespitlerimizin de yapıldığı burada bunu öngörmüşler bu kişiler. Ve sıfırdan, şu an düştüğümüz yerden Çin'in yani devreye girip Türkiye'ye yardım ederekten zirveye taşıyacağını, G yirminin de üstüne çıkacağını, G sekiz diyorlar ya, G sekizin de üstüne zirveye çıkacağını, ilk beşe gireceğini film işliyor. Orada hatta son sahnede Çin, Çinli Donnie Yen John Wick'e işte Keanu Reeves'e yardım ettiği için üçüncüde onu öldürmüyor. Silahındaki mermiyi tutuyor ama vuruluyor, yaralanıyor. Düştüğü sırada işte Macron'un rolündeki kişi orada diyor artık sıra bende, ben öldüreceğim. Öldürmek bana nasip olsun, can çekişiyor diye. Silahına mermiyi koyuyor. Tam gelip John Wick'i öldüreceği sırada diktiğinde işte orada Continental Otel'in başındaki müdür Winston diyor ahmak diyor işte diyor. Ateş etmedi John Wick deyince o ona bakınca John Wick oradan tek mermi kullandıkları için her seferinde mermisini kullanmıyor ve bekliyor. Tam o onun karşısına çıktığında o anda John Wick onu vurup öldürüyor. Yani Fransa işini, Macron'un sonunu getiriyor. Filmde e, Bu sahnede şey derken John Wick diyor işte Winston'a diyor ki görevi tamamlamışlar. Üç takılın elemanı da artık çekilip gidiyor. E, artık diyor buradaki işimiz bitti gidiyor. E, Çinli kalıyor orada. O da artık evine gidecek. İşte John Wick de diyor ki beni e, evime götürür müsün diyor. Hatta filmin bir sahnesinde metroda civarında diyor ki eğer ölürsem diyor eşi için, eşini çok seven diye mezar taşına yazmasını istiyorlar. E, bunu da e, geçiştiriyorlar yani orada öyle bir durum var. Özellikle düello esnasında bir söz var. Şimdi son sahnede e, mezarlığı gösteriyorlar. Mezarlığın üzerine o yazı yazmışlar. İşte eşini çok seven diye. Ama ilginç, düellonun başında bir söz var. John Wick kullanıyor. Bunu genelde biz Müslümanlar kullanırız. Ölmek için e, savaşanlar yaşarlar diyor. John, John Wick diyor yaşar. Çinli Donnie Yen de diyor ki işte Kane diyor ki ölmek için savaşanlar ölürler. Ölür diyor. Şimdi burada John Wick'in aslında savaşacağı, savaşmak istediğini, savaşarak kazanacağını ve yaşayacağını kendi ağzıyla söylüyor. Burada da Çinli de diyor, savaşmak için ölmek isteyenler ölür. Çin'in de sonradan öleceğini bir mesajı veriliyor burada bu filmde. Yani hem güncele birebir yakalayan, günceli işleyen, aynı zamanda da bu güncel üzerinden geleceği tahmin edebilme ya da kurgulayabilme anlamında öngörüleri olan bir film kardeşlerim. Gerçekten de muazzam bir finalle şey derken o final sahnesinin arkasında da bir yapı var. Biz ne dedik? John Wick üçte Sofia isimli bir kadın vardı. Arkada da Ayasofya'nın minareleri tıraşlanmış. Bir farklı bir görünüm verilmiş. Direkt çünkü Batı medyası, Masonik, Illuminaticilerin yaptığı bir filmde direkt oraya Ayasofya gibi göstermeleri zor. Ayasofya benzeri bir şey yapmışlar. Kubbelerin minarelerinde çok farklı bir şekilde koymuşlar. Aynı şeyi John Wick'in Donnie Yen'le, e, Caine'le kilisede işte dua, dua edip konuştuklarında diyor eşini seni görüyorum diyor, gördüğünü sanmıyorum dediği sahnede de kilisenin içinde ışıklarla altı minareli bir cami görseli var ışıklarla. Işıklarla yapmışlar. Yani buradan da hani Müslüman bir ülkeden John Wick'in yani Müslüman olduğunu, e, ibadet ettiğini, bunun Türkiye Başbakan Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan olduğunu, Türkiye olduğunu örtülü de olsa anlatıyor. Tabii bunu herkes yakalayamaz. Yani Allah nasip edecek. Hamdolsun biz birebir de bütün anlam ve manalarıyla görebilen, tespit eden e, durumdayız. Özellikle o Afrikalı en sonunda zaten John Wick'in e, Macron'u diyelim, Tayyip Erdoğan Macron'u yenip ortadan kaldırmasıyla seviniyorlar. Köpek dahil, düşün, Afrikalı köpeği dahil, bir ara Afrikalı silahını John Wick'e doğrulttuğunda köpeği izin vermiyor. Başını çeviriyor. Her zora girdiğinde de Afrikalı John Wick'e yardım ediyordu. Bunu da belirtelim. Çünkü Afrikalılar kadir şinas insanlardır. Kendilerine zulmedenleri asla unutmazlar. Bunu dediğim gibi Çad Başkanı mıydı? Faso bir şey başkanı Macron'a haddini bildirmişti. Bizim de dostlarımız var. Biz eskisi gibi değiliz. Biz de güçlüyüz. Hesap soracağız gibi sözlerin de boşuna söylenmediğini, bu filmde de bu şekilde işlendiğini kardeşlerim net göreceksiniz inşallah. Ben dediğim gibi Rabbim lütfu ve ihsanıyla bu filmin de gerçek analizini sinema severlere de <clears throat> bakış açısına da sahip olabilmelerini, bu filmlerin de gelişigüzel yapılmadığını anlatma adına vesile olduğumu düşünüyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Rabbimize emanet olunuz.